Gençlerin baskı altında tutulduğu, ailelerinden koparıldığı, beyinlerinin yıkandığı iddia ediliyor. Böyle bir şey mümkün değil. Ben 45 yaşındayım. Çocuklarım 22, 19 yaşında ve 22 yaşında üniversite öğrencisi. Çocuklarımla beraberim. Çocuklarımdan koparıldığım, görüştürülmediğim de doğru değil. Ailemin iddiaları tamamen mesnetsiz, saçma sapan iddialar. Onların yaşadıkları hayat tarzını benimsemediğimiz için, onların gayri ahlaki yaşantılarını, farklı din anlayışlarını benimsemediğimiz için bizimle ilgili bu şekilde iddialar ortaya atıyorlar ve bunun sorumlusu olarak da Sayın Adnan Oktar Beyefendi'yi sorumlu tutuyorlar. Onun kitaplarını okuduğumuz için, onun fikirlerini benimsediğimiz için böyle bir hayat tarzını seçtiğimizi düşünüyorlar. Adnan Oktar Beyefendi çok milletine, memleketine faydalı, samimi bir Müslüman. Gerçekten onun kitaplarından çok etkilendik. Çok milliyetçi, vatanperver, üniter devleti savunan bir insan. İnsanlığa çok faydalı, çok faydalı eserler devamlı arz ediyor. Beyinlerimizin yıkandığı bu konuda 40 milyon insan eserlerini takip ediyor, internetten indiriyor. 40 milyon insanın da mı beyinleri yıkandı? Ailesinde aynı görüşte olmak zorunda değildir hiçbir evlat. Farklı düşünebilir ama bizimkiler şiddete başvurdular. Silahlı saldırıya başvurdular. Gelip burada 2. Ağır Ceza Mahkemesi'nde yalancı tanıklık yaptılar. Şeyin aleyhinde, Bilim Araştırma Vakfı camiasının aleyhinde iftira attılar. Benim ve çocuklarımla ilgili de iftiralar attılar. Bunlar hepsi gerçek dışı, saçma sapan iddialar. Gördüğünüz gibi biz savcılıklarda bugüne kadar emniyette, mahkemelerde gidip yetkili makamlar karşısında ifade verdik. Eğer böyle bir baskı altında olsak, zorla alıkonulsak onların karşısında bunu kendimiz ifade ederdik zaten. Böyle bir şey çok saçma. Gördüğünüz gibi hepiniz karşımızdayız. Aklı başında insanlarız, eğitimli insanlarız. Bilim Araştırma Vakfı camiası da böyle kişilerden oluşuyor zaten.